Sizleri tüm araçlar için özel üretilmiş, aracınıza özel üç D termoplastik havuzlu paspas ile tanıştıralım. Geniş yüksek bariyerleriyle kesinlikle araç tabanına su toz geçirmez. Aracınıza özel üretildiği için sabitleme tırnaklarına oturur, sabit kalır, ayak altında kaymaz. Özel termoplastikten üretildiği için kolayca yıkanır, kurur. Araç içinde kötü görüntüye son. Artık paspas düzeltmek yok. Daima düzenli, sabit görüntü. Termoplastikten üretildiği için kesinlikle koku yapmaz. üç D havuzlu paspasınızı sipariş verin, hemen aynı gün kargoyla, kapıda ödeme imkanıyla sizlere ulaştıralım.